Merhaba arkadaşlar, MEBGEM Fransızca öğretmeni Filiz Alptekin Yılmaz. Derslerimiz videolu çalışma videolu olacak ama sizden ricam, sınıftaymışız gibi ben söyledikten sonra sonra tekrar etmeniz. Bonjour, je suis prof de français Filiz Alptekin Yılmaz de MEBGEM. Pour le moment, nos cours seront en vidéo. Je vous prie de répéter à chaque fois. Alors, euh, pour le moment, nous commençons l'alphabet français. Arkadaşlar, şimdilik Fransızca alfabeyi başlıyoruz. Her seferinde arkamdan tekrarlamanızı rica ediyorum. À chaque fois, il faut que vous répétez derrière moi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Arkadaşlar, tekrarlıyorsunuz. Il faut que vous répétez à chaque fois. Vous savez très bien que le, l'alphabet R, il faut que vous le faites très forte. On répète R plusieurs fois. R. Arkadaşlar, R alfabesini sizden ricam boğazınızdan sınıftaki gibi bastırarak çıkarın. R. Tekrarlayın. Répétez à chaque fois. S, T, U, V, W, Y, Z. Est-ce que c'est clair? Vous répétez à chaque fois. Devamlı tekrarlayın arkadaşlar. Fransızca'da E harfinin üstündeki çizgi görmediğiniz takdirde Ö olarak okunur. E'nin üstüne E aksanı çizgi koyduğunuz takdirde aksan E olarak okunur. Sert E. Soldaki çizgi aksan grav, yani sert olarak çıkıyor. Bunu ileriki zamanda cümlelerde kullanacaksınız. Dikkatli bir şekilde. E'nin sağ tarafında kullandığınız çizgi, yani aksan, yumuşak E olarak, bunu kesinlikle unutmayın. À chaque fois que vous voyez le trait qui est sur E, c'est le trait aigu. Il faut faire attention à chaque fois.
C'est pareil. Et avec le trait, l'accent, c'est le E grave. Il faut jamais oublier les accents. Si encore vous oubliez les accents, c'est comme on peut lire l'alphabet E. Et sans accent, c'est E. Est-ce que c'est clair jusqu'à présent? Arkadaşlar, E'nin üstünde çizgiyi yani aksanı koymadığınız takdirde Ö olarak okunur. E çizgiyle beraber sol veya sağ koyduğunuz zaman E olarak okunuyor. Bunlara sınıfta gördüğümüz gibi devamlı dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar, tekrarlıyoruz hepsini. Devamlı. Répète, tekrarla. D'accord, tamam mı? Commence, başla. Maintenant, şimdi. Oui, non. Evet, hayır. Répète. Derste, sınıfta gördüğümüz gibi ileriki zamanda Türkçeyi konuşmayarak Fransızca répète, d'accord, commence, maintenant. Bunlara devam edeceğiz. Dersimizin ikinci konusunda gramer facile, yani fiil çekimlerini, kolay fiil çekimlerinde konuşma metninde bunları göreceksiniz. La grammaire facile. Alors, on continue avec je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle. Est-ce que c'est clair? Je, ben, tu, sen, il, o, tekil, masculin. Elle, o, tekil, féminin. Arkadaşlar, bunlara çok dikkat edin. Feminen, maskülen ve çoğulları. Nous, bizler. Vous, sizler. Il, onlar, maskülen. Elle, onlar, feminen, çoğul olarak. Est-ce que